Merhaba arkadaşlar, bugün Şahin aracımızı bir aydır çalışmıyordu. Ee, bu şeyden dolayı işte deprem falan oldu. Ondan sonra ben bir tatile gittim. Biraz uzaklaştım, aracı da burada bıraktım. Ondan dolayı çalıştırmıyordum. Bugün bir çalıştırayım dedim. Yani uzun bir aradan sonra bir tek marş yapacağız yani. Yani bir marş yapacağız, bakalım çalışacak mı? Şu anda yanına geldim. Şöyle kendine göstereyim. Bayağı tozlanmış. Aslında bayağı tozlanmamış da yağmur temizlemiş. Ama lekeler olmuş. Bayağı bir yağmur yağdı, ondan dolayı temiz duruyor şu anda. Aslında ben yıkatacaktım. Ama ee, daha şey kaportacıya da gidecek. Ondan sonra detaylı bir iç temizliğini yaparız. Şimdi bir ee, şuradan kapısını açalım. Bunun kapısı biraz öbür taraf bozuk. Klasik Şahin hileleri. O yüzden şimdi buradan açıp oraya gideceğiz. İlk başta diyorum bir motoruna, motorunun yağına, suyuna bir bakayım, öyle çalıştırayım. Yoksa belli olmaz. Yani eksilteceğini zannetmiyorum da suyu belki de eksiltmiş olabilir. Elimde kamera varken zor oluyor biraz ama. Tamam. Antifrize su koymuştum, o hala duruyor. Bunu kapatması da çok çile ya. Şimdi motor yağına nasıl bakacağız? Alt parçası işimi görecek. Şöyle bir kamerayı nereye sabitleyeyim? Bir dakika. Şimdi. Bez almayı unutmuşum arkadaşlar. Aslında içinde var da üşeniyorum, biliyor musunuz mu? Onu birazdan alacağım. Yağ seviyemiz aa, damladı. Normal. Biraz eksik ama onu tamamlayacağım. Şimdi bir dakika. Şimdi tamam. Motorumuz çalışabilir İnşallah. Ah ah ah, şu kilitler var ya. Ama yaptıracağım hepsini. Şimdi çalıştıracağız ama nasıl çalıştıracağız? Bismillahirrahmanirrahim.
Helal ama sönecek. Sönmeden gazını verelim. Soğukken çok gaz verilmemesi gerekiyor. Yağ pompalamazsa sıkıntı çıkarabilir pistonlar. Daha çok aşınır yani. Anormal bir şey yok. Ama tek marşta aldı. Akü bile zayıflamamış maşallah. Bütün etiketlerini aldım, yapıştırdım. Ama kaportadan sonra yapsaydım daha iyi de duramadım. Ah, gitti. Evet, sesimiz de güzel. Bu videomuz da bu kadarlıktı arkadaşlar. Bu videomuzda aracımızı ee, çalıştırabildik. Yani daha öncesinde nedir onun adı? Aracı almıştık. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Biraz çalışsın şöyle de. Çoktandır çalışmadığı için belki akü makü şarj ol. Yani tek seferde çalıştı ama yine de şarj olsun. Daha önceki videomuzu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten bu e, aracın part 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 mı ne? Öyle bir şeyler deniyordu. Bölüm bölüm öyle diyelim biz. Bölüm bölüm videolarını çekeceğim. İşte kaportacıdayken ee, ne derler onun adına? Döşemecideyken teker teker bu aracı toplayacağız inşallah arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ramazanınız mübarek olsun. Bu arada görüşürüz.